Şimdi yaklaşık 12 gün önce ticari aracımı bayram sebebiyle bıraktım, kullanmadım. Dün aracıma kullanmak için geldiğimde aynanın kapalı olduğunu ve kırık olduğunu gördüm ben. Ondan sonra baktım çerçevesi falan kırılmış, sinyali kırılmış. Silgecinde de bir yazı gördüm. Notu okudum daha sonra. Yani bir vatandaşımız gelip aracıma çarpmış. Silgece de not bırakmış nezaketen. Notu da okuduğumda zaten şaşırdım. Daha sonra olay öyle gelişti. Hasarınız içinde para bıraktığımı yazmış kendisi buraya. Aynanın içinde de sonradan fark ettim ki şöyle bu para vardı. Sağ olsun <laughs> o 10 lira da para bırakmış. Sanayiye gittiğim zaman bir çay içerim kendisinden herhalde. Üstüne de ya da bir soğuk su içerim. Böyle iyi insanlarımız var işte. Ne diyeceğim bilemiyorum. <laughs> Hem mağdurum hem bir taraftan da gülüyorum yani. Şaka mı? Bunu bir arkadaş mı yaptı artık? Şaka mı nedir? Yani anlam veremedim de böyle bir durumla karşı karşıyayım. Ya %90 insanlar gülmüş. Kızgın emojiler var, gülen yüzlü emojiler var, ağlama emojileri var, beğeni emojileri var, her türlü emoji var da yani bir %3, %5'lik kısım da inanamamış böyle bir şeyin, yani böyle bir şeyin olacağına. Hatta orada mühendislik bilgilerine dayalı böyle şeyler bile yapmışlar. Yani bir araç gelip buna nasıl çarpabilir? Çarpıyor işte, aynaya vurmuş arkadaş, kırmış, tampona da sürtmüş hafiften. Genelde geçmiş olsun. Var bir de komik yani. <laughs> Yani şu olay komik. Kim yaptı bunu bilmiyorum ama <laughs> vallahi kardeş bak. Şurada benim camda telefon numaram var. Hani madem böyle mağduriyet yaşadın, üzgünsün. Yani şunu yapacağını numarayı arasaydın, yüz yüze görüşseydik, paran yoksa da önemli değil. Bir şekilde ben seninle helalleşirdim yani. Ama şu olmadı. <laughs> Yani şu olmadı yani.
Sabah işe gitmek için geldim. Aynamın kapalı olduğunu gördüm. Biraz daha yaklaşınca da bu şekilde kasasının kırıldığını, sinyalinin düştüğünü gördüm. Daha sonra aynamı açtığımda burada bu vatandaşın kıvırıp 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 böyle bu parayı sokmuş benim aynama. Onu gördüm.
Evet.
Daha sonra silgecimde bu yazıyı gördüm. Yazıyı alıp okuduğumda zaten şoka uğradım yani. Hasarınız için aynanıza para bıraktım diye. Ya daha fazla para bıraktı herhalde, düştü, biri mi çaldı ya da bunu mu bıraktı gerçekten? Onu da ben bilmiyorum. Kusura bakmayın yazmış. Ne diyeceğim bilemiyorum.